Adı Ulu Yaşar. iki bin yirmi iki yılının yirmi yedinci tayı. Doğum tarihi on Ocak iki bin yirmi iki. Babası Yaşarcık, annesi Sultan Güzeli. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk dört santimetre, göğüs çevresi yüz elli dokuz santimetre, incik çevresi ise on sekiz buçuk santimetredir. Bu tayımız bir yaşında kır erkek tay olup Yollar Az, Şahbazlı, Afacan, Güvendik, Garanti, Deli Cihan, Feyat Baba, Dolu Dizgin, Doğuhan ve Koçarlı isimli taylarla babadan, Gençsoy ve Kuru Üzüm isimli taylarla anadan kardeştir.